Buluşmaya hiç yanında böyle o ergenlik dönemlerini hatırla, ilkokul zamanları da olabilir. Yanında mesela kanka atıyorum, Selami kanka gel sen de şu kızla buluşacağım dediğin oldu mu?
Yok, ben hiç olmadı. Uzun bir sürede olmadı. Zaten ta ki evlenene kadar hep tek takıldım. Çok da sevdiğim bir ekol değildir o.
<laughs>
Çok yani böyle arkadaş hala da o şekilde böyle dörder beşer arkadaş falan.
Hı hı. Evet.
Herkes kendine göre bir. Herkesin kendi savaşı var. Onun için hep tek çıkarım.
Ha, güzel.
Tek bira şekli.
Çok doğru hareket. Ama karşındaki kız mesela iki kız geldiler mi?
Ama birisi için şeyi konuştum mesela. Bu kız senden hoşlanıyor konuştum lisede.
Neydir? Ya kızla buluşup mu?
Hayır hayır, okul bahçesinde işte bir arkadaşıma gittim.
Hı hı.
Arkadaşım bana dedi. Dedi ki bu kişiyle konuşur musun dedi.
<chuckles> Aracılık da yapmışlığım var diyorsun.
Gittim kendisine ve dedim ki böyle böyle senden hoşlanıyormuş dedim. Kim dedi. Sonra ikimiz de aynı yöne baktık. Ben bunu unutmuyorum, yemin ederim.
<chuckles>
Aynı yöne baktığımda çocuk öyle bir döner yiyor ki dostum.
Ya.
Harbi yutuyor boğayı.
<laughs> Hayır.
Komodo ejderi gibi döneri böyle yutuyor.
<chuckles> Yani o çocuğun bittiği an değil mi?
Onu hiç unutmam ya. Ya benim o tarz üçlü ilişkilerde bulunduğum tek an olabilir o ya.
<chuckles> Yani ve hani şey lafı var, slogan gibi, dönerse senindir, net değil.
O kadar hatırlamam. Yuttu ya böyle.
Yani <laughs> Of çok iyiymiş.
Lüp diye yuttu böyle.
Keşke bulsa seni de gülsek.
Ya çok beni yanlarında da götürmezlerdi. Çok da çağırmazlardı.
Niye üzülecek misin? Travmatik bir şey mi var?
Yo. Kendine rakip yapmamak için bence.
Hiç olmasın. İşte bu doğru cevap. Güzel cevap. Bunu hiç kimse dememiş.
Artık hiçbir iddiam olmadığı için bunları rahatlıkla söylüyorum.
Söyle gitsin.
<laughs>
<laughs> Buluştuk, sohbet ettik. Dedin ki ya bu hanımefendiyle de ben olmadı yani.
Tamam. Tamam.
Bir bahane bulup kaçsam dedin. Şimdi senden bahane çıkmaz. Sen bize biraz düzsün anladığım kadarıyla.
Evet, ben niye olmadığını, ne yapman gerektiğini, ne yapmadığın için olmadığını, hatta birebir senin oynama tonlarında bak mesela.
Öf. <laughs> Ben date'i bırakıyorum değil mi hayatta? <chuckles>
Mesela bak burada mesela şöyle dedin ya mesela falan.
Evet. Hı hı.
Mesela böyle mi sence falan diye senin beni bırakana kadar, senin o muhabbeti terk edene kadar.
Sen bir gitsen mi değil mi? <laughs> Manipülasyona koş, güzel.
Manipülasyon değil bu, tamamen açıklama.
Ama net.
Şey değil ki bu aslında şöyle yap falan değil.
Hı hı.
O tam ciğerden bir yerden anlatıyorum sana.
Tabii. Of çok iyi. Tamam ben date'i bırakacağım anlaşıldı programda.
Tamam.